Herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umuyorum ki iyisinizdir arkadaşlar. Sağlığınız, keyfiniz umuyorum ki yerindedir. Ben yine günün kartlarıyla karşınızdayım. Bakalım bugün için kartlar ne mesaj verecekler. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kim hangi gün denk geliyorsa bu videoya o gün ve o günden itibaren geçerli olsun. Şifa enerjileri çalışsın. Ve bir tane kart kendine attı. Bakalım bu ne diyor? Ay yok, yok yapmayın. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bunu şöyle almak istiyorum. Merak etmeyin, onu da duyuracağım ama. Tamam mı? O hani hangi karttı neydi söyleyeceğim. Önce bir ben seçeyim. Her şeyi de alıp kabul etmeye gerek yok değil mi? Mesela az önce düşen kart, hadi söyleyeyim bari. Az önce düşen kart kupa 5'ti arkadaşlar. Biraz böyle karanlık enerjileri, ruhsal rahatsızlıkları, manen bitmiş, tükenmiş olmayı, ilerleyememeyi falan veriyordu. İptal, iptal, iptal. Yani almıyorum da kabul de etmiyorum diyorum. Siz de deyin öyle. Almayın, kabul etmeyin arkadaşlar. Peki bakalım. Kolektifin neyi bugün bilmesi gerekiyor? Kolektifin bugün neyi bilmesi gerekiyor? Ay artık bir güneş doğsun demek istiyorum. Uzun zamandır güneş kartını çekmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yine mi mahkeme? <laughs> Tamam tamam artık yani yahu bu nedir böyle? Epey aymadığımız durumlar varmış herhalde ki arkadaşlar böyle 15-20 gündür falan aya aya bitiremedik yani. Hani öğren öğren habire bir öğreneceğimiz bir şeyler var. Habire ortaya dökülecek olan bir şeyler var. Ya da işte bizde bir ampul yanacak. Ay diyeceğiz, o öyle miydi, bu böyle miydi diyeceğiz. Hani şu ayma durumları bir türlü bitmedi demek istiyorum. Şimdi burada beklediğiniz bir durum olabilir. Böyle neticesini beklediğiniz, ne bileyim haber almayı beklediğiniz bir durum olabilir arkadaşlar. Burada sanki böyle çok katı bir enerjiye maruz kalmış olabilirsiniz. Çok katı, çok sert bir durumla karşılaşmış olabilirsiniz. Bir kart daha çekmek istiyorum aynı zamanda ve burada bir belirsizlik, hani ne olacağının bilinemiyor oluşu, biraz böyle endişeli bir hale işaret ediyor. Biraz değil, bayağı böyle endişeler nüksetmiş bir durumda. Ne oluyor peki arkadaşlar? Bütün burası sonlanıyor, tamam mı? Yani burası böyle artık şey gibi, Çoğu gitti azı kaldı demek istiyorum. Eli kulağında demek istiyorum. Yani şurada yaşanılan bu işte katı tutum, olumsuz durum, işte çok sert bir çehreyle karşılaşmış olabilirsiniz. Ama bu durumlar sonlanacak arkadaşlar, tamam mı? Ve belki bir mahkeme durumunuz olmuş olabilir. Çünkü zaten şu iki kart bana hani mahkemeyi ve aynı zamanda burada imparatorla birlikte bir otoriteyi de işaret ediyor. Devletle alakalı bir işiniz olabilir ve bu konuyu hani gözünüz yolda bekliyor olabilirsiniz neticesini. Buradaki bekleyişin sona ereceğini söylüyor kartlar. Bir diğer ihtimalde burada gerçi farklı farklı burçlara işaret ediyor ama mesela arkadaşlar işte bir eril figür olabilir. Hani konunuzla alakalı. Yani bütün bu işte ortaya çıkan, ortaya dökülen şeyler katı tutumlu bir erille alakalı olabilir. Sert duran bir erille alakalı olabilir. Disiplinli, kuralcı veya arkadaşlar Koç burcu biriyle, ya kendi burcu ya yükselen ay burcu Koç burcu olan biriyle alakalı durum olabilir. Ve burada sanki bir kadınla da bir alakalı bir şey var ama buradaki kadın biraz daha böyle uzlaşmacı potansiyelde, biraz daha arabulucu, işte uzlaştırıcı ya da hani erkeğe göre biraz daha uyumlu diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu söylediklerimin hepsi birden tabii ki geçerli değil. Birkaç ihtimal, çünkü hani her kartın zaten birkaç tane anlamı var. Birkaç tanesi de birkaç kart yan yana gelince tabii ki burada daha da fazla anlam türüyor. Her kart zaten, yani bütün söylediklerim herkes için geçerli olacak diye bir şey yok. Kendi hayatınıza göre buradaki durumu alın. Özetle arkadaşlar şurada söylediğim şeyler ya yaşandı ya da yaşanacak olabilir. Ancak burada hani bir şeyler ortaya dökülüyor. Katı tutumlu bir insan var. Ve belki Koç burcu birisi olabilir. Bu insan bir erkek olabilir. Devlet olabilir, patron olabilir burada. Ve bir de kadın figür olabilir arkadaşlar. Ve kadının biraz daha böyle uyumlu olduğunu, daha böyle uzlaştırıcı rol üstlendiğini söylemiştim. Çok endişeli olduğunuz bir konu aynı zamanda burası sonlanacak, tamam mı arkadaşlar? Burası özellikle de hani bu bir şeylerin ortaya dökülmesiyle duymanız gereken her neyse, önünüze gelmesi gereken şey her neyse önünüze gelecek, dökülecek demek istiyorum. Bir sonlanış, ya bir sonla birlikte aynı zamanda son zaten yeni bir başlangıcı da işaret ediyor arkadaşlar. Yeni de bir başlangıç olacak burada. <clears throat> Onu da söyleyelim. Ve 2, 2, 2 rakamları iki kere gelmiş.
Özellikle burada hani çok çok verici özellikteyseniz, hani iki biraz böyle karşı tarafa karşı hani verici olmayı, fedakar olmayı, daha böyle besleyici enerjileri bize duyuruyor arkadaşlar. Aynı zamanda hani ikinci çakranın, sakral çakranın da şeydir, hani iki rakamıdır zaten. Hani buralarla alakalı birazcık dikkat etmekte fayda var. Peki ne yapmam gerekiyor? Bana bir mesaj verir misin? Bir mesaj verir misin? Ben demenin zamanı diyor ya. Tamam mı? Bakın gelen kartı şöyle göstermek istiyorum. Ben diyor arkadaşlar, tamam mı? Siz de birazcık artık ben demelisiniz sanki. Ben demenin, hani sen değil, ben demenin vakti zamanıdır şimdi diyor bu gelen kart. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.